Öğretmenim, ben çilek yapacağım.
Edirne Halk Eğitim Merkezi ile Melahat Çankaflı Anaokulu İşbirliği'nde mis sabunu yapımı etkinliği düzenlendi. Edirne Vizyon yirmi üç ve Edirne Eğitimde Başarıyı Artırma Projesi kapsamında uygulanan etkinlikte Halk Eğitim Merkezi usta öğreticileri tarafından minik öğrencilere mis sabunu yapımı öğretildi. Okul Müdürü Yasemin Taş'tan öğrencilerin yaptığı sabunların sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde düzenlenecek kermeste satışa sunulacağını ifade etti.
Okul Aile Birliği'mizin katılımıyla, okul aile çalışmaları, öğrenci veli işbirliğiyle, çocuklarımızın anneleriyle, aileleriyle beraber ortak bir ürün oluşturmalarını baz aldık. Bu etkinliğimizde Edirne Vizyon yirmi iki projesi kapsamında, Edirne Başarıyı Arttırma projesi kapsamında uyguladık. Halk Eğitim Merkezi ile birlikte çalıştığımız etkinliğimizde amacımız sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'ne yönelik olarak girişimci kadınları desteklemek oldu. Çocuklar bugün yapmış oldukları meyve sabunlarını okulumuz yararına sekiz Mart günü okul bahçesinde düzenleyeceğimiz kermes etkinliğimizde satışa çıkaracaklar. Oradan gelen gelir okul aile birliği hesabında aktif olacak. Okulumuzun ihtiyaçlarını karşılamak üzere. Çocuklarımız aynı zamanda şehrimiz Edirne ve diğer projeleri destekleyecek şekilde bu etkinliği yürütecekler. Çıkan ürünlerden birer tanesi de çocukların olacak.